Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Swagger, Postman gibi yazdığımız A P I'leri test edebileceğimiz araçlardan bahsedeceğim. Curl de var aynı zamanda. Bu araçlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, şimdi ben internette şöyle bir proje buldum. Bir tane web servis projesi Engin Demiroğlu'nun. Bunu kendim de böyle biraz yazdım basit bir şekilde. Daha sonra bu, bu bir backend projesi arkadaşlar. Yani A P I yazıyoruz biz burada. Bu yazdığımız A P I'ler JSON formatında oluyor. Yani ben ee, bu şekilde bir backend projesi yapıyorum. Daha sonra bunu çalıştırıyorum ve bu arka planda JSON dönüyor. Şu şekilde arkadaşlar. JSON dönüyor ve ben bunları test ediyorum. Çünkü ben buna uygun frontend de yazmam gerekebilir. Yani e, doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu test ediyorum. Bu test araçlarda Swagger, e, Postman, Curl gibi test araçları var. Şimdi ilk olarak yazdığım şeyden bahsedeyim kısaca. Ee, şöyle bir Spring ile REST Controller, Request Mapping bu annotation'ları yazdım. Yani sadece bir tane e, e, Rent-A-Car projesinde benim altı yedi tane arabam var. Backend e, S Q L'den gelen, veri tabanından gelen. Sadece onlara dönüyorum. Sadece get isteği yapıyorum bu e, projemde. Basit bir proje. Şimdi bunu test edeceğiz. Şimdi bu proje çalışıyor zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bu arada e, Swagger'ı kullanabilmemiz için bizim pom nokta X M L dosyamıza eğer Spring sürümümüz üç nokta dört nokta dört civarındaysa, yani bu, buna yakın sürümlerse arkadaşlar, ben videonun açıklama kısmına da koyarım. Pom X M L'e bizim bu dependency'yi koymamız gerekiyor. Yoksa Swagger'ı kullanamayız. Ama Spring sürümünüz daha eski ise bu dependency ile çalışmaz. Bilginiz olsun. Onu araştırıp bulmanız gerekiyor. Bu Spring'in güncel sürümüyle, bu üç nokta dört nokta dört sürümüyle bu dependency ile Swagger'ı çalıştırabilirsiniz. Benim projem çalışıyor gördüğünüz gibi. Tekrardan durdurup çalıştırayım. Ee, geldim şurada. Diyorum ki Run as Java Application diyorum. Şimdi çalışıyor. Benim portum seksen seksen. Application nokta properties dosyasından istesem onu değiştirebilirim ama değiştirmedim. seksen seksen portunda çalışıyor default olarak. Bakın burada da gördüğünüz gibi. Şimdi normal şartlarda benim buna erişebilmem için arkadaşlar şöyle localhost seksen seksen tire A P I tire brands e, tire get all diyerek ben buna bu şekilde de erişebilirim. Yani yazdım A P I görüyorum ben şu anda JSON formatında. D B'den gelen arabalarım bunlar. Ama ben bunu daha görsel bir şekilde görebilmek için Swagger denen bir araç kullan kullanıyorum. Dediğim gibi Swagger'ı kullanabilmek içinse e, pom X M L'e bu dependency'yi eklemek gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi e, ben bu şekilde erişiyordum. Neden bu şekilde erişiyorum? Çünkü ben controller'ımı bu şekilde yazdım arkadaşlar. Bakın, A P I brands dedim. Zaten localhost seksen seksen default buradan geliyor. Ondan sonra A P I brands'in altına get istediğim için get all şeklinde yazdım. Yani bu, bu yüzden ben bu şekilde eriştim buraya. Swagger'da erişirken ise arkadaşlar, Swagger'ın şöyle bir durumu var. Buraya sadece localhost seksen seksen swagger U I index nokta H T M L yazdığınız zaman getiriyor size. Bakın arkadaşlar, şöyle localhost seksen seksen Swagger U I nokta e, index nokta H T M L dediğimiz zaman bize bu şekilde Swagger'a bu şekilde erişiyoruz arkadaşlar. Ben sadece dediğim gibi get yazdım. E, delete yazmadım şu anda. Post falan da yazmadım. Sadece get yazdım. O yüzden sadece get e, A P I'mi test edebiliyorum. Şurada try it out dediğim, execute dediğim zaman arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi benim JSON'ım iki yüz koduyla dönüyor get isteğim. Benim burada bunlar var. Hatta ben buraya bir ekleme yapabilirim. Gelip şuraya bir ekleme yaptığım zaman o eklemeyi de göreceğim. Mesela geldim şuraya, dedim ki ben sekize e, mesela ne koyayım? Citroen koydum sekize. Daha sonra bunu Ctrl S ile kaydettim. Burada sayfamı yenilediğim zaman, try it out execute dediğim zaman arkadaşlar, bakın Citroen'i de burada gördüm. Yani Swagger kullanımı bu şekilde. Arkadaşlar, curl'ü de kullanabilirsiniz bu şekilde. Burada Swagger curl kodunu vermiş. Curl de terminalden kullanılan bir araç. Yani çok e, kolay değil. O yüzden ben pek tercih etmiyorum. Swagger en kolay görsel bir şekilde test edebiliyorsunuz. Bir de Postman var. E, bu bu şekilde. Bir de arkadaşlar şeye bakalım. Postman'e bakalım. Postman'de de şöyle yeni bir istek açtım. Neredeydi? Localhost seksen seksen A P I brands get all diyorum. Ve bu bir get isteği arkadaşlar. Bakın, get isteği olduğu için burada get seçildi. Diğerleri olsaydı diğerlerini seçerdik. Send dediğim zaman bakın arkadaşlar, Citroen eklemişim. Citroen de geldi. Bu şekilde bana bir JSON döndürdü. List türünde döndüğüm için dizi gibi aldı. Yani post kullanımı gene e, Postman kullanımı ve Swagger kullanımı genellikle genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani basit, çok zor değil. Dediğim gibi ben şu an get yazdım. Ben post, put, delete tarzında A P I'ler de yazabilirdim. Şimdilik sadece get yazdım. Basit olması açısından anlayabilirsiniz diye. Bu şekilde. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, iyi günler herkese.